Allah'ım yıkılmış, yorulmuş, derdiyle yalnız kalmış gönüllere sen yardım eyle. Bir çıkış kapısı bekleyenlere en hayırlı kapılarını aç. Fakirin ihtiyacı zenginin israfı kadardır. Hazreti Ali radıyallahu anh. Az yiyenin hekimle, düz gidenin hakimle işi olmaz. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri. Kul iyi amellerini genişlettikçe cenneti genişletilir. Zalimlerin çarkı, cahillerin çalışmayan kafalarıyla döner. Kaybettiklerim arasından en çok aklımı özlüyorum. Ben söylediklerimden sorumluyum, anladıklarınızdan değil. Ben dünyadan ziyade kafamın içinde yaşayan bir insanım. İyileştirdiğiniz herkes bir gün sizi hasta edecek. Yalnızlık Allah'a mahsus. Her canlı bir eş arar. Taşın kalbi yok ama onu bile yosun sarar. Mevlana Hazretleri. Fedakarlık dediğin şey başkası için yaptıkların değil, kendin için yapmadıklarındır aslında. Ve sonra ölüm gelir, dünyadaki bütün sıkıntıları unutursun. Gösteriş bir insanın kültürel zayıflığını yansıtma halidir. Sevdiklerinizi incitmeyin. Bir gün olur onları ne incitmek için bulabilirsiniz ne de kendinizi affettirmek için. Kadının tahmin ettiği şey erkeğin emin olduğu şeyden daha doğrudur. Bazen susmak gerekir duymak için.
Çayın da derdi var dedi adam. Ateşler içinde yandığına göre, unutulduğunda soğuduğuna göre, bekleye bekleye acıdığına göre var bir dert. Hayatındaki en garip şey nedir diye sormuştu. Kalbimi kıranları affetmek için ürettiğim bahaneler dedim. Susuş o susuş. Sakın kendisine verdiğin kıymeti sana vermeyenle arkadaş olma. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Üç şeyi kötü günlerinde dene. Eşini, dostunu ve sabrını. Hazreti Ali radıyallahu anh. Çoğu insan 20'li yaşlarda ölür ama 80 yaşında gömülür. Para size ancak bir yatak alabilir, iyi bir uyku değil. Bir ev alabilir, bir yuva değil. Bir arkadaş alabilir, bir dost değil. Uçmak istiyorsan seni aşağı çeken her şeyi bırak. Çokça yağmur yağsa temizlenir mi şu kirli dünya? Görmezden gelin, ses etmeyin, cevap vermeyin. Sessizlik herkesi mahveder. Öyle bir an geliyor ki insanın içinde bir şeyler kırılıyor. Ne enerji ne istek kalıyor. Hayat insanın dilediği gibi değil, hissettiği gibi olur. Yeni güne inançla ve güzel hislerle başla. Hayatın içine doğru yürüdüğünde büyük bir uçurumun başına geleceksin. Karşıya atla. Bu uçurum sandığın kadar geniş değildir. Hiç ölmeyecekmiş gibi yaşar, sonra ölür de hiç yaşamamış gibi olur. Sizi anlayan, olduğunuz gibi kabul eden biriyle karşılaşmak için ömür boyu beklersiniz. Sonunda o birisinin başından beri kendiniz olduğunu anlarsınız. Umut tuz gibidir. İnsanı doyurmaz ama ekmeğe tat verir.
Kötüler kendilerine tahammül edildikçe daha çok azarlar. Üç çeşit insan vardır. Birincisi ekmek gibidir, her gün aranır. İkincisi ilaç gibidir, lazım olunca aranır. Üçüncüsü mikrop gibidir, siz aramayın, o sizi bulur. Sözün bittiği yerde yürek kendi kendine konuşmaya başlar. Yürekli bir kadının başı, yüreksiz bir erkeğin omuzuna ağır gelir. Erkek övgüyle, kadın ilgiyle, çocuk sevgiyle yaşar. Üzüntüsü sahte olanın ağlaması gösterişli olur. Demliğin burnu ne kadar yukarıda olursa olsun bardağın önünde eğilmeye mahkumdur. Ne istediğini bilen insanların acelesi yoktur. İnsan üç kere doğarmış. İlki annesinden, 18 yaşında tercihlerinden, 40'ında hatalarından. Allah adaletli davrananları sever. Çok şükür Rabbime. Az olsun, zor olsun ama illaki helal olsun. Bazen Allah kurtarıyor, siz ayrılık sanıyorsunuz. Bekleyen her şey soğur. Senin almaya cesaret edemediğin riskleri alanlar, senin yaşamak istediğin hayatı yaşarlar. Sana kızdığı halde bir kötülükte bulunmayan insanı kendine arkadaş edin. Çünkü öfke insanın huyunu ortaya çıkarır. Aşk tuttuğu eli bırakmayan adamlara yakışır.
Edebin en önemli ölçüsü başkalarının senden rahatsız olmamasıdır. Mevlana Hazretleri. Merhametten mahrum olan her türlü hayırdan mahrumdur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanın ucuzu insana pahalıya mal olur. Allah güzel davrananları sever. Fakirleri hor görmeyin çünkü onlar cennetin krallarıdır. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Ben Ömer Hançeri. Hikmetli, güzel, özlü, düşündüren sözler. Yüreğimizden geçen güzel güzel inciler. Bizler yüreğimizden sizlerin yüreğine ikram ediyoruz. İnşallah sizler de kendi yüreğinize kabul buyurursunuz. Eğer bu buyurduklarınızı sizler de dostlarınızla paylaşırsanız belki başka yüreklerinde sesi olabiliriz. Hepimizin hayat dersi alacağımız sözler, hikmetli sözler değil mi can dostlarım? Rabbim hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. İyi ki benim candan yürekli dostlarımsınız. Hepimiz bir sevgi düğümü atalım bugün yüreğimizdeki güzelliklere. Böyle kör düğüm olsun o sevgi düğümü ve hiç açılmasın ki sevgilerimizi dostlarımızla güzellikleriyle paylaşabilelim. Saygılar, hürmetler gönderiyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.